Evet, evet arkadaşlar, şunu bilin ki ağaç dikmek çok iyi bir şeydir. Ve arkadaşlar artık yeni bir şeyimiz geliyor. Ne olduğunu da size hemen açıklayayım. Filmimiz çıkıyor. Çok güzel. Evet. Filmimiz yeni yeni filmimiz çıkıyor arkadaşlar. Şarkımız çıktığına göre filmimiz de çıkacak. Ama ben bir, bir biraz taş kastım arkadaşlar, öyle videoyu kapatalım. Tam tam ya da cebim. Hayır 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 hayır, gelme buraya. Kıracağım seni. Böyle. La bu bana geldi. Abo. Gücümü göstereceğim sana. Gücüm bu benim. Senin ağzının. Dur eşyalarımı alayım, videonun sonuna gelelim.
İçim fit, hep daha fazla isteyenlere.
Bye.